Kadıköy İlk Ortaokulu'nda eğitim ve öğretim hizmeti 1936 yılında 3 derslikli olarak eski binada başlamıştır. Okulun ismi yerleşim yerinin adı olan Kadıköy isminden gelmektedir. İlk eğitmenimiz olan İsmail Kahraman'la başlayan yolculuğumuz 1943 yılında yapılan ek bina yapımıyla birlikte 5 derslikli olarak devam etmiştir. 2006 yılında eski bina yıkılarak yeni bina inşaatı başlamış, 2007 yılı Ağustos ayında yeni bina tamamlanmıştır. 2007-2008 eğitim öğretim yılından itibaren 8 yıllık ilköğretim okulu olarak hizmet vermiş olan okulumuz 2012-2013 eğitim öğretim yılında ülke genelinde 4+4+4 eğitim sistemine geçilmesiyle Kadıköy İlkokulu ve Kadıköy Ortaokulu olmak üzere tek çatı altında iki farklı kurum olarak eğitim öğretim hizmeti vermeye devam etmektedir. Sanata, bilime, çevreye ve insana dair her şey Kadıköy'de sloganıyla devam eden yolculuğumuzda çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış ve bu donanımı insanlık hayrına sarf edebilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve duyarlı, nitelikli, ahlaklı bireyler yetiştirmek okulumuzun vizyonunu oluşturmaktadır.
Eğitimin ana ve baş öznesini insan olarak gören okulumuz, okul ve sınıf içinde yapılan çalışmaların dışında yapılan sanatsal, kültürel, bilimsel ve sportif etkinliklerle öğrencilerine hizmet vermektedir.